Kısaca özetlersek e, kimin AK Parti Genel Başkanı olacağı konuşulmaya başlandığından itibaren bazı teknik kriterler sayıldı. O teknik kriterler zaten Ahmet Davutoğlu ismini geniş bir havuzdan iki üç isme düşürüyordu.
Evet.
Yani potada kalan çok fazla isim kalmıyordu zaten bu kriterler. Ama <coughs> hayır, yani bu sıfatlara sahip milletvekili sayısı yine var AK Parti içerisinde.
Hiç, hiç kalmıyor diyor.
Ama bu denli önde gelen kişi kalmamış oluyordu.
Ama bu denli önde gelen.
Fakat e, asıl Erdoğan'ı, e, Davutoğlu'nu
Bir de şunu unutmayalım. O kural geçerliyse Davutoğlu iki dönem başbakanlık yapabil, milletvekilliği yapabilecek.
yapacak. Evet. Evet, evet.
Yani bu birinci dönemi bitiyor, iki ve üç olacak.
Tabii. Tabii, tabii. E, ama
En fazla on bir sene başbakanlık. Yani
yapabilir.
Evet.
on sene on ay.
E, ama daha daha önemli olan e, bence siyasi kriterler.
Belli olmaz tabii.
O siyasi kriterleri e, de iki şeyle açıyorum. Ben bir, e, AK Parti artık iki bin bir yılında kurulan AK Parti olmaktan çıktı. Türkiye'yi belli bir yerden belli bir yere taşıdı ve misyon değişimine uğradı. Sayın Erdoğan da köşke çıkmasıyla beraber e, bu on Ağustos seçimlerinden sonra artık yeni bir siyasi misyonumuz olacak. Bu vesayet sonrası yeni bir demokratik siyasal sistem inşası meselesi artık çok daha fazla gündemde olacak ve burada Davutoğlu'nu diğer e, muhtemel adaylardan e, farklılaştıran bazı unsurlar var. Bir, e, yani önümüzdeki dönemde bir e, siyasal merkezin yeniden kurgulanması lazım. Siyasal sistemin yeniden inşa edilmesi lazım. Yüzyıllık sorunlar dolayısıyla toplum olamamış bir toplumsal yapımız var. Bu toplum, yeni bir toplum olma imkanı e, önümüzde duruyor. Dış politikada yepyeni bir fırsat alanlarıyla yüz yüzeyiz. Yani bütün bu meseleler içinde bir siyasi tasavvuru olan, e, ideolojik bir tasavvuru olan, e, kavramsal bir çerçeveye sahip olan bir aday e, olmalıydı teknik bir adaydan öte. Bu Davutoğlu ismine uyuyor inşa itibariyle. İkincisi, e, son iki yıldır AK Parti'nin dışarıdan maruz kaldığı saldırıların tamamında Erdoğan ve Davutoğlu ismi yan yana yazıldı. Çünkü bu saldırıların tamamı iki şeye yöneliyordu. Aynı anda hem Tayyip Erdoğan'ın Türkiye'yi yönetme tarzına yöneliyordu hem de Türkiye'nin dış politika tarzına yöneliyordu. Bu da doğal olarak iki ismi beraber e, e, gündeme getiriyordu. Bence e, Davutoğlu ismi burada Erdoğan siyasetinin aynı çizgide devam etmesinin de teminatı için yapılan bir tercih. Yani biz bu son iki yıllık saldırılar karşısında dimdik ayaktayız ve zaferimizi ilan ediyoruz demenin adı Davutoğlu ismini koymak. Yani on Ağustos eğer toplumun Tayyip Erdoğan'a bir zafer bahşetmesi ise bu iki yıllık saldırılar, mühendislikler, işte hatırlayın on yedi Aralık operasyonunu, otuz Mart sürecinde yaşadıklarımızı vesaire. E, toplum bu mühendisliklere karşı olduğunu Tayyip Erdoğan'ı Cumhurbaşkanlığı seçerek e, e, göstermiş oldu. Erdoğan da e, Davutoğlu ismini tercih ederek e, bunu taçlandırdı. Yani tam anlamıyla bu iki yıllık türbülans dönemi sona erdi demiş oluyoruz. Dediğiniz şeye gelince, yani elbette bu bahsettiğimiz şeyler e, Davutoğlu isminin doğru bir isim olduğunu anlatmak için anlamlı olabilir. Fakat teşkilatı yönetebilecek mi? Partiyi sürükleyebilecek mi? Güçlü bir liderden sonra partiyi nasıl götürecek? Bunun aslında ilk işaretleri Davutoğlu isminin öne çıkmasını da sağlayan işaretler. Davutoğlu, e, e, Sayın Davutoğlu konuşmalarında bir kere e, kitlelere bir tahayyül sunan e, bir siyasetçi. Yani e, kitlelere teknik detaylarla boğmak yerine bir hedef koyuyor, bir ve o hedef başı başına zaten e, o davaya gönül, yani dava eğer bir siyasi parti e, AK Parti gibi bu kadar fazla dava vurgusu yapacaksa, bu dava vurgusuna en fazla uyan isimlerden biri de AK Parti içinde Davutoğlu. Çünkü bir tasavvurla konuşuyor, bir backgroundla konuşuyor, bir e, hedef koyuyor toplumun önüne ve bir coşku sunuyor bu da topluma.
Bugün bugün Star Gazetesi.